Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sadece 3 tane kabakla muhteşem bir tarif paylaştım. Hem yapımı çok basit, hem pratik, hem de lezzetli. Eminim deneyen herkes çok beğenecek ve daima bu tarifi yapacaktır. Sizlere garantisini veriyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Kabakları bol suda güzelce yıkadıktan sonra içlerini kolay oyabilmek için bu şekilde kestim. Ve şimdi hemen bir oyacak yardımıyla kolaylıkla içlerini oyacağım. Tabii biraz sonra göstereceğim sizlere. Ben elimde böyle bir alet var. Çok kolay oluyor. Eğer böyle bir aletiniz yoksa, herhangi bir oyacağınız yoksa normal bir tatlı kaşığıyla da oyma işlemini kolaylıkla yapacaksınız. İçini çıkartmış olduğumuz kabakları da tabii ki de kesinlikle atmayın. İsterseniz çorba yapabilirsiniz veya hafif tereyağında kavurup üzerine sarımsaklı yoğurtla da afiyetle yiyebilirsiniz. Bu oyacak sayesinde içlerini kolaylıkla çıkarttım. Böyle bir oyacağınız yoksa hemen elinize bir tane tatlı kaşığı alın ve içini biraz sonra göstereceğim. Hemen kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Elime bir tane tatlı kaşığı aldım. Sol avucuma iyice sıkıştırmış olduğum kabağı diğer elimle, kaşık tutan elimle yavaş yavaş çevirerek görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla içlerini çıkartıyorum. Eğer kabaklar daha küçük ise bunu tatlı kaşığı yerine çay kaşığıyla da kolaylıkla yapacaksınız. Kabak sevenler için mükemmel bir tarif. Zaten videomun sonunda göreceksiniz. Yemelere doyamayacaksınız ve dediğim gibi daima bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Sizlere lezzet garantisi veriyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Kabakların içini tamamen oyduktan sonra hemen keskin bir bıçak yardımıyla bu şekilde ince ince halkalar halinde doğruyorum. İçini çıkartmış olduğum kabakları hemen bir bıçak yardımıyla küçük küçük doğrayacağım. Bir tavaya alacağım. Suyunu salana dek birazcık kavuracağım. Ardından zeytinyağı veya tereyağı ilave edip birazcık kavurabilirsiniz. Soğuduktan sonra da sarımsaklı yoğurtla da afiyetle yiyebilirsiniz.
Kabakları doğradım ve şimdi hemen hızlı bir şekilde sosunu da hazırlamaya başlıyorum. Bir kaseye bir tane yumurta kırdım ve güzelce çırptım. Ardından da maden suyu ilavesi yapıyorum. Toplamda yarım şişe maden suyu ilavesi yaptım. 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı buğday nişastası ve ardından da toplamda 5 yemek kaşığı dolusu un ilavesi yaptım. Burada un oranını az görüyorsunuz. Toplamda 6 yemek kaşığı dolusu kadar un ilavesi yaptım. Bu arada çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. İçinde topaklanma olmasın. Boza kıvamında olması gerekiyor. Hatta boza kıvamından birazcık daha katı kıvamda olması gerekiyor. Kızartma işlemine başlamadan önce de bir miktar dereotunu küçük küçük doğruyorum. Çünkü kabağı yerken de minik bir dip sos hazırlayacağım. Yine dip sos tarifinde ilerleyen saniyelerde göreceksiniz. Ve artık kabakları kızartmaya başlıyorum. Şöyle hemen hazırlamış olduğum sosun kıvamını göstermek istiyorum. 6-7 yemek kaşığı kadar un kullandım. Sizler göz kararı kolaylıkla kıvamını ayarlayacaksınız. Hiç sorun olmayacaktır. Şimdi artık kızgın yağda kabakları kızartmaya başlıyorum. Kabakların neredeyse tamamını kızarttım. Son birkaç tane daha kaldı. Onları da sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Kabakları sosa iyice bandırdıktan sonra kızgın tereyağının içerisine aldım. Zaten tereyağının içerisine alır almaz rengi dönüyor. Ters çevirip hemen servis tabağına alabilirsiniz. Sadece saniyeler içerisinde kızaracaktır.
Ve artık kabakların tamamını sadece dakikalar içerisinde kızarttım. İşte yapımı bu kadar basit. Hem rengi çok güzel oldu hem de inanılmaz derecede lezzetli oldu. Tadan herkes eminim çok beğenecek. Şimdi yanında bol bol yemek için dip sos hazırlıyorum. Göz kararı bir miktar yoğurdu güzelce çırptıktan sonra içerisine sarımsak ilavesi yaptım. Ve ardından da ince ince doğramış olduğum dereotunu ilave ettim. Dediğim gibi kabak sevmeyenler bile bu tarife hayran olacak ve daima bu tarifi yapmak isteyeceksiniz. Sizlere garantisini veriyorum. Şimdi de hemen müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş tadı. Nefis olmuş. Dip sosla beraber yenildiğinde ikisinin uyumu inanılmaz güzel oluyor. Dediğim gibi gerçekten de kabak sevmeyenler bile bu tarife bayılacak ve daima yapacağınız bir tarif olacak. Hem rengi çok güzel, hem yapımı çok basit, hem de gerçekten de kolay bir tarif. Lütfen deneyin. Denediğiniz zaman asla pişman olmayacaksınız. Ben de böylelikle bir tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik veda ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.